Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Son dönemde halka arz hisseleriyle alakalı bilgiler gelmeye devam ediyor. Burada bir tane güzel bir haberimiz var. Bir tanesi ise tedbir kararı var. Tarkim'le alakalı saat seans kapandıktan 18.01'de gelen bir haber var. Yatırım hakkında bilgilendirme şeklinde. Şu şekilde: şirketimiz halka arzında izahname ve diğer ilgili dokümanlarda yer alan Turgutlu Organize Sanayi Bölgesi içerisinde yapılacak fabrika yatırımı ile ilgili olarak inşaat işlerinin projelendirme konularında hibrit mühendislik inşaat bilgi iletişim teknolojileri makine ticaret şirketi ile sözleşme imzalanmıştı. Biliyorsunuz halka arz izahnamesinde yeni bir yatırım vardı. Yeni fabrika yatırımı vardı. Bununla alakalı bir firmayla anlaşma yapılmış arkadaşlar. Yani şirket fabrikayla alakalı kazma vurmuş, inşaata kazma vurmuş diyebiliriz. Diğeri ise Hatsan'la alakalı, ona bakalım. Hatsan'da bir tedbir geldi. Brüt takas tedbiri. Yarın 03, gördüğünüz gibi 05.11.2023 tarihinden 03.11.2023 tarihine kadar Hatsan ve Tuğçelik de aynı şekilde aynı tedbir kararı alınmış Tuğçelik için. Gördüğünüz brüt takas uygulanacaktır. Hali hazırda zaten açığa satış ve kredili işlem yasağı vardı ama bu çok da önemli değil. Zaten bu hisselerde böyle bir imkanınız yok. Hatsan'da brüt takasa girdi. Ne demek brüt takas? Siz yarın itibariyle Hatsan aldıysanız aynı gün satamıyorsunuz. Bir gün bekleyeceksiniz arkadaşlar. Hisseyi satmak için bir iş günü beklemeniz lazım. Yine CV Enerji ile alakalı iki tane kap haberi var. Onlara bakalım. Panel, CV Enerji panel satışı ile alakalı az önce bir kamu aydınlatma platformuna haber gönderdi. Karşı taraf alıcı kişi Bartu Turizm Yatırımları. Şirketimiz müşterisi Bartu Turizm Yatırımları arasında bugün imzalanan bir panel satışı var. 1 milyon 131 bin dolarlık bir anlaşma var. O da gayet güzel. 2023 yılı son çeyreğinde tamamlanması planlanmaktadır diyor. %30'da avans alınmış bununla alakalı. CV Enerji'den bir haber daha, yeni iş ilişkisi. Nord Enerji Turizm Sanayi ile alakalı bir haber. Şirketin ilk 6 aylık hasılatına oranla %2. Şirketimiz Nord Enerji Turizm Ticaret AŞ 3 milyon 567 bin dolar. Bu daha iyi, bu daha güzel. 2024 yılı ilk çeyreğinde tamamlanması planlanmaktadır diye de bilgi düşünmüş. CV Enerji için hayırlı olsun diyelim. CV Enerji ile alakalı dün de çok önemli iki tane haber vardı. Özellikle pille alakalı olan haberi mutlaka okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Peki bugünlük de bu kadar. Herkese iyi günler, bol kazançlar.